Ukrayna'nın NATO'ya girmesinde
Emine benim çocukluk arkadaşımın kardeşidir, kız kardeşidir. Ee, biz onunla e, olay günü sabah, yani öğle saatlerinde buluştuk. Pendik pazarına gittik. Kendi çocuklarına alışveriş yapmak için, ben kız arkadaşım için e, hediye bakmak için. Sonrasında araç kiralayacaktım ben kendime. E, kız arkadaşımla yine buluşmak için araç kira- kiralamam gerekiyordu. Sonrasında e, havalimanına gittik. Kendime araç kiraladım. Yine araç kiralarken Emine yanımdaydı. Sonra Emine'nin arkadaşı, kuzeni Merve ile görüştü galiba. Merve'yi kuaförden almamızı istedi. Merve'yi kuaförden aldık. Sonra e, Merve'yi kuaförden aldıktan sonra Merve kendi de araba kiralamak istediğini söyledi. Yani benimle bir bağlantısı yoktu. Kendine araç seçti. E, uygulama üzerinden. Aracını kiraladı. Aynı sırada Emine kendine de araç kiralamak istedi. Araçta kampanya olduğu için. E, Emine kendi aracını seçti. Kendi de araç kiralamış oldu. Bu şekilde üç araba olduk. Mahalleye geri döndük. Sonrasında zaten Merve ayrıldı. Emine'nin annesini, e, teyzesine bıraktık. İki araba gittik yine peş peşe. Ve bu sırada Emine acemi olduğu için hani yanı sıra gelmemi istemişti. Bir süre sonra tekrar Emine e, ben dedi seni dedi arkadaşımla tanıştırmak istiyorum dedi. Hani hep beraber bir araya gelelim, oturalım. Biraz vakit geçiririz demişti. Yani buluşmadan önce de e, arkadaşı Şükrü, Serdar, kuzeni olsun Yağmur, Tuğçe, bunları aldık. Ondan sonra kahve deryasına geçtik. Bir süre sonra Merve geldi. Ee, yarım saat, bir saat kadar oturduk. Ola, e, oturduğumuz yer gürültülü olduğu için kalkmak istedik. Emine tekrar kalktıktan sonra dedi ki annemi almaya gideceğim. Annemi almaya gideceğim dediği için arkadaşlar hani tek gitme dedik, dedikleri için ben de dedim ki ben seninle gelirim, beraber gider geliriz, anneni alırız dedik. Ee, annesi beni çok iyi tanıyor zaten. Ee, gittik annesini aldık. En, annesini almaya giderken ben Emine'nin aracıyla gittim. Benim aracımı Serdar e, Serdar aldı benden. Emine'nin annesini alıp geldikten sonra e, ortak bir yerde buluştuk. E, Orada Merve gelmedi. Merve ayrıldı, eve gitti galiba. Biz yine Serdar, Şükrü, Emine, Tuğçe, Yağmur ve ben Balyoz Köyü'ne gittik. Orada da on on beş dakika kaldık. E, açık kafe bulamadık. Hava soğuktu. Yani arabada da oturmadık. Geri döndük. Geri dönerken karar verdik. Oksijen A V M'ye gidelim diye. Yine hep beraber aynı kişilerle gittik. Oksijen A V M'ye giderken de e, Ben benim araçta Yağmur vardı. Tek kaldığı için hani ona da benim aracıma binmesini istediler. Yağmur'u da hani doğru düzgün tanımıyorum. Herhangi bir duygusal bağlantım yok. Herhangi bir şeyim yok. Ben en son araç bendim giden. Üç araba gittik Oksijen A V M'ye. Ben en son gittiğimde Serdar ve Şükrü farklı bir aracın içerisinde telefonla görüştüğünü öğrendim. Emine Emine'ye sorduğumda hani ne yapıyoruz burada, niye araçtan inmiyorsunuz dediğimde Serdar ve Şükrü'nün şey, Bayramoğlu adada evleri olduğunu ve onun anahtarını başkasında olduğunu, onu almak için telefonda görüştüklerini öğrendim. Sonra ben de hani eve ne için gideceğimizi sorduğumda hani ne gerek var diye, hava soğuk olduğunu, evde biraz oturur, e, bir şeyler yer, televizyon izler çıkarız dedi. Ben de hani Emine yalnız kalmasın, benim arkadaşım sonuçta, kardeşim gibi baktığım bir insan, herhangi bir duygusal bağlantım kesinlikle yok. Böyle bir şey istediği için ben de yanında bulunmak istedim sadece. Şükrü ve Tuğçe aynı araçta. Şükrü ve Tuğçe anahtarı almak için önden gittiler. Anahtarı nereden aldıklarını bilmiyorum ve Şükrü ve Tuğçe neden aynı araçta gittiğini hiç kesinlikle bilmiyorum. Eve girdik. Ee, beş arkadaş: Şükrü, Serdar, Tuğçe, Emine ve ben. Emine, annem e, Tuğçe'nin annesi arıyor, gitmemiz gerekiyor diyerek kalkma kararı aldık. Sonra kalkarken de herhangi bir Şükrü ve Serdar'ın bize e, kalkmayın, oturun, kalın gibisinden herhangi bir teklifleri olmadı. Kimse ısrar etmedi. Kalkıyoruz deyince hepsi e, say- saygılı bir şekilde tamam dediler. Bir anahtar olayı varmış galiba. Emine'ye Serdar anahtarı teklif etmiş galiba. Hani bir şey olursa dışarıda kalırsam gel gibisinden. Ama benim bundan kesinlikle bir haberim yok. Kesinlikle olmadı. Sadece olayları sonradan duydum. Tuğçe ve Emine aynı araçta, ben ayrı bir araçta ilerliyorduk. İlerlerken herhangi bir böyle takip olayı gibi bir şey hissetmedim. Normal bir şekilde ilerliyorduk zaten. Ben öndeydim. Emine benim sağ arkamdaydı. Ben öyle arkama bakmak istedim. Hani o an belki bir ses duydum, bir şey hissettim. Olayın şey şokundan anlayamıyorum, hatırlayamıyorum yani. Bir an arkama bakmak istedim araba, aracın içinden. Aracın içinden arkama baktığımda bir silahlı şahıs e, namluyu uzattığını gördüm. Yani görür görmez zaten önüme baktım. Herhangi gibi kesinlikle yüzlerini hatırlamıyorum. E, hatırladığımı düşünenler oldu, oldu yani. Ama ben kesinlikle yüzlerini hatırlamıyorum. Kar maskeli oldukları söyleniyor zaten. Bunu da kesinlikle so- olaydan sonra öğrendim zaten kar maskeli olduklarını.
Silahı görür görmez önüme döndüm zaten kaçmak için. O an mı vuruldum, daha öncesinde mi vuruldum hatırlamıyorum. Kızların çığlığını duydum ama silah sesini duymadım. Şimdi yine bunda aynı şekilde söylentiler var. Çığlığı duyuyorsun, silah sesini nasıl duymuyorsun diye. Hani ben kesinlikle hatırlamıyorum zaten silah seslerini. Kaçarken de korna basa basa kaçtım. Bir beş yüz metre ileriye kadar kaçtığımı biliyorum. Bir kişi yardımıma geldi. O ara ambulans aradığını duyuyorum ama göremiyorum kendisini. Gözlerim artık görmemeye başladı, kararmıştı. Gözümü hastanede açmıştım. Ben bugüne kadar kesinlikle uyuşturucu kullanmadım. Ee, sigara dahi kullanmıyorum. Alkol zaten kesinlikle ağzıma sürmedim. Ee, kesinlikle herhangi bir sicil kaydım yok. Karakolluk bir durumum hiç olmadı. Dediğim gibi Emine benim kardeşim gibidir. Hani kesinlikle duygusal bağım olmadı. Yani iki taraftan da büyük acı var. Kesinlikle böyle bir şey olmasını istemez kimse. Hani ben de e, hayatta kaldığım için herkesin şimdi yaşı, olayı gören, duyan ben olduğum için o anlık, yaşayan ben olduğum için belki herkes üstüme geliyor olabilir. Söylenti var. E, Tuğçe neden Şükrü'nün aracına bindi gibisinden. E, ben de zaten Tuğçe'yi kesinlikle simayen veya şahsen tanımıyorum. Evli olduğunu bile hani rahmetli olduktan sonra öğrendim. Emine bakımından aklıma gelebilecek bir şey yok çünkü e, bazı olayları ben bilmiyorum zaten. Bu Nedim, Oğuz gibi kişileri zaten isimlerini duymuş olabilirim ama hani tanımıyordum. Beş medeni insan gibi oturduk ev içerisinde. Sonrasında çıktık. Şükrü ve Serdar'ın e, çıkıp açıklama yapmasını aslında istiyorum. Niye? Çünkü İnsanlar arkasından onların da konuşabiliyor. Onlar da aynı şekilde açıklayabilirler. Ben, çünkü onların o evde ben gördüm. Hiçbir şey yapmadıklarını ben biliyorum. Yani o çocuklar da evin içinde suçsuz bir şekilde olduğunu biliyorum. Hani onun dışında herhangi bir şeylerini bilmiyorum ama evin içinde kesinlikle hiçbir şekilde yanlışları olmadı yani kimseye karşı. Kurşun hala vücudumda alınamadı. Tehlikeli olduğu için arama alınmayacağı söylendi. Ee, şu an e, vücudum belden altı tutmuyor. Yarı felçim.